Sadece sustu. Hafta sonu gibi kokuyordu dedi sadece. Sonra öylece daldı gitti gözleri. Derinlerde kalmamıştı anlaşılan hatırlanan. Belki de hiç unutulmamıştı. Üzeri özenle örtülmüş, sarıp sarmalanmış bir gelin bohçası gibi ama veda edilmemişti. Gerçek bir hafta sonunda tekrar koklamak istercesine en çok beklenen miydi? En çok gülümseten bir an mıydı? En çok keşke dedirten bir pişmanlık mıydı? EVET'lerin, hayırların yer değiştirdiği bir cesaret sınavı mıydı? Hafta sonu neşesini hissettiren o koku her güne yayılsaydı kim üzülürdü? Kim mutlu olurdu? Kimi üzmekten korkup kendini derin bir sessizlikle cezalandırmıştı? Ve en acısı sürekli konuşarak sessizliğini, ıssızlığını bile yaşamak için izin vermiyordu kendine. Birkaç teselli sözcüğü gönlünü hafifletir miydi? Omuzlarından yükünü alır mıydı? Belki de bırakmak değil, tutmak, ona tutunmak istiyordu. Bırakırsa ne olurdu? Kocaman bir boşluk. Hafta sonu gibi kokan o his, neyle değişirse o boşluk dolardı. Her şeyden öte istiyor muydu değiştirmek? Hafta sonu gibi kokuyordu dedi sadece. Sustu. Çığlık çığlığa sustu. Ya da çığlık çığlığa bir kabulleniş. Bir damla gözyaşı oldu çığlıkları. O sadece sustu.